Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk Telekom Sil Süpür videolarının sonunun geldiğini açıklamak için böyle bir video yaptım. Şimdi gene elimde birkaç böyle haftalık derlemiş olduğum Türk Telekom sil videoları var. Onları bir videoda birleyeceğim. Sonra neden son video olduğunu açıklayacağım. Dilerseniz gelin bir izleyelim. Birkaç hafta ne kazanmışız? Kaç hafta olduğunu hatırlamıyorum. Ondan sonra sebepleriyle beraber anlatayım ben size.
Şimdi biz bir sürü sil süpür videosu çektik. Hani bunların en çok izleneni bu 30 GB çıkan bir video vardı. O oldu. Diğerlerinden beklediğimiz izlenmeleri alamadık. Hatta koyayım burada kaç tane video olduğunu göstereyim size. Bayağı bir video çektik biz ya. Kaç tane çektik acaba? 6 tane video çekmişiz. Gittik saydık geldik. Şimdi buralara böyle sağlara sollara koyacağım böyle. 3 buraya koyarım, 3 de buraya <laughs> koyarım büyük ihtimalle videoları. Kartlara da ekleriz. Olmadı. 6 tane video çekmişiz arkadaşlar. Biz bu seriden öncelikle şey alamadık. Hani verim alamadık açıkçası. Hani çok fazla sevilmedi, etmedi. Bilmiyorum. Hani belki izlenir belki diye düşünmüştük. Olmadı. Hani sonuçta deneme yanılma bunlar. Birinci sebep bu. Hani çok izlenmemesi. İkinci sebebe gelirsek biz artık operatör değiştirdik. En azından 2023 yılı içerisinde artık Türk Telekom kullanmayacağız. Başka bir operatöre geçtik. Bundan dolayı Sil Süpür videolarının devamı gelmeyecek. Ama son günlerde özellikle bugün bakıyorum eski Sil Süpür videolarımız böyle tek tük 1-2 1-2 izleniyor. Olsun ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Bu yıl boyunca artık Sil Süpür videolarımız gelmeyecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.